Kanal elli dört ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Sapanca Gölü'nün kuruyup gittiğine ilişkin bazı ifadeler kullanıldığını belirterek, Sapanca o kadar yükseldi ki zirai alanlara zarar vermesin diye belirlenen kotun üstündeki suyu tahliye etmeye başladık dedi. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu yaptığı yazılı açıklamada geçen yıl Türkiye'yi etkileyen kuraklıktan en çok nasibini alan İller arasında Sakarya'nın yer aldığını anımsatarak Birleşmiş Milletler verilerine göre son elli yılın en kurak yazının yaşandığı iki bin on dörtte alınan tedbirlerle ülke genelinde olduğu gibi Sakarya'da da su sıkıntısı yaşanmadığını kaydetti. Kış mevsiminde Marmara bölgesinin uzun yıllar ortalamasının üstünde yağış aldığını belirten Eroğlu, Sapanca Gölü yaz mevsiminde sürekli haber oluyor.
Şu ana kadar milli birlik, beraberlik, kardeşliğimizi pekiştirmesi, belki terörün sonlandırılması. Çünkü, çünkü terör çok can alıcı.
Sapanca kurudu gitti gibi ifadeler kullanılıyordu.
Maalesef ekonomik büyük kayıpları terör.
Eline metreyi alan gölde su seviyesini ölçmeye gidiyor, oradaki vatandaşlarımızı olmadık yere tedirgin ediyorlardı.
Son dokuz yılda yaklaşık dört yüz dört yüz elli milyar dolarlık bir kayıp var ki Türkiye'nin ekonomisi cidden büyük zararlar verdi.
Şimdi onlara sesleniyorum, gidin Sapanca'nın ne kadar yükseldiğini gözlerinizle görün.
Hadi onu bunu bir tarafa bırakalım.
Sapanca o kadar yükseldi ki zirai alanlara zarar vermesin diye belirlenen kotun üstündeki suyu tahliye etmeye başladık dedi.
Anaları, analar ağlıyor, gözyaşları dinmiyor. Yani her doğan şehidimiz yüreğimizi parçalıyor.
Sapanca Gölü'nde anlık izleme sistemi kurulduğunu hatırlatan Eroğlu, Sapanca Gölü'nden şu anda Sakarya Nehri'ne deşarj yapıldığını, tedbirler sayesinde Sakarya ve Kocaeli'nde içme suyu sıkıntısı yaşanmadığını vurguladı.
Artık ona son vermek İnşallah ki tabii son vermek de bizim elimizde de değildi, net Türkiye'nin güçlü olması gerekiyordu. Türkiye gerçekten artık çok güçlü. Çünkü terörü besleyen bir takım ülkeler vardı ki hep güçlü olunca onların da etkisi azalıyor.
Gelecek yıllarda yaşanabilecek muhtemel kuraklıklara karşı su durumunu yakından takip ettiklerini aktaran Eroğlu, hem vatandaşlarımızın su ihtiyacının karşılanması hem de su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimini sağlamak için bakanlığımızın çalışmalarını hassasiyetle sürdürüyor bilgisini paylaştı.
Onu, onu da unutmayalım. Şimdi efendim bu, ben aslında e, çok üzüldük ki ben de cumartesi günü Adana'daydım. Adana'da büyük bir temel atma açılış merasimi vardı.
Akyazı'dan Adapazarı istikametine seyir halindeki asker konvoyunda beş otomobilin karıştığı kazada beş kişi yaralandı. Akyazı Batakköy yolunda Akyazı'dan Adapazarı istikametine seyir halindeki asker konvoyunda beş otomobilin karıştığı kazada beş kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Akyazı Batakköy yolunda asker uğurlaması için yapılan konvoyda zincirleme kaza meydana geldi. beş otomobil karıştığı kazada beş kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen yüz on iki ambulans sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri yapıldıktan sonra Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldılar. Kaza sonrası sürücüler ve yolcular arasında tartışma yaşansa da polis ve vatandaşların araya girmesiyle tartışma yatıştırıldı.
Adapazarı şehir merkezinde bir kafeteryada öldürülen özel güvenlik görevlisi Hasan Abdullah'ın faili A D yakalanarak adliyeye sevk edildi. Adapazarı şehir merkezi Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan bir kafeteryada özel güvenlikçi olarak çalışan ve gece bıçaklanarak öldürülen yirmi üç yaşındaki Hasan Abdullah'ın cinayet zanlısı A D yakalandı. Emniyette sorguya alınan zanlı daha sonra adliyeye sevk edildi. Geçtiğimiz sabah saatlerinde cinayetin şüphelisi A D polisin takibi sonrasında cinayetten üç saat sonra yakalanarak gözetim altına alındı. Alınan bilgiye göre cinayetten sonra araştırma yapan Asayiş Şubesi'ne bağlı Cinayet Bürosu ekipleri genç güvenlikçinin hunharca öldürüldüğü kafe ve çevresindeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. İnceleme sırasında kamera kayıtlarında kafeye giren daha sonra da koşarak ayrılan bir kişiyi tespit etti. Araştırmasını yoğunlaştıran polis ve bu kişinin öldürülen genç güvenlikçi Hasan Abdullah'ın arkadaşı yirmi bir yaşındaki A D olduğunu belirledi. Bu tespit sonrasında da polis cinayetten üç saat sonra katil şüphelisi genci yakalayarak gözetim altına aldı. Sakarya Şehir Kimliği Çalıştayı tanıtım toplantısında bir konuşma yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi Sakarya gerçekten de bir başkadır. Her şeyden önce Sakarya adıyla bir markadır dedi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Sakarya Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde düzenlenen Sakarya Şehir Kimliği Çalıştayı tanıtım toplantısı Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıda bir konuşma yapan Başkan Zeki Toçoğlu, özellikle şehirlerin geçmişi, coğrafi konumu, gelişim seyri, sosyoekonomik yapısı o şehrin kimliğini inşa eder. O şehre ait yaşam biçimi ve o şehre özgü kent kültürü de o kentin kimliğini biçimlendirir. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, Sakarya gerçekten de bir başkadır. Her şeyden önce Sakarya adıyla bir markadır Sakarya. Umutların yeşerdiği bir adadır. Anadolu'nun ve Balkanların umudu olmuştur ifadelerini kullandı. Toçoğlu konuşmasını şu şekilde sonlandırdı. Şehir, mimari ve estetik gibi konularda daha derinlikli tahliller yapmalı. Sadece bugünün insanın değil, gelecek nesillerin de yaşamını ipotek altına alabilecek bir alanda uygulamalar gerçekleştirdiğimiz hakikatini bir an bile unutmamalıyız. Kadim bir medeniyetin evlatları olarak bu medeniyetin sağladığı imkan ve tecrübeyle gelecek nesilleri en yaşanılabilir şehirleri bırakmak mecburiyetinde olduğumuzun bilincindeyiz. Sözlerine son verirken Sakarya'nın geleceğini ve geleceğin Sakarya'sını inşa etmek üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile birlikte başlattığımız bu çalışmanın amacına hizmet etmesini diliyorum dedi.
AK Parti Tanıtım ve Medya Başkanı Serdar Yener düzenlediği basın toplantısıyla önümüzdeki hafta başı yirmi üç Mart Pazartesi günü S T K temsilcilerine yönelik kimi milletvekili görmek istersiniz anketi yapılacağını duyurdu. Adalet ve Kalkınma Partisi Tanıtım ve Medya Başkanı Serdar Yener, S K M Başkanı Erdoğan Demirci, Halkla İlişkiler Başkanı Fevzi Gürsoy ve Yönetim Kurulu üyesi Şenol Torak, basın mensuplarının karşısına çıkarak Parti Genel Merkez tarafından seksen bir ilde uygulanacak olan yeni bir anketi kamuoyuyla paylaştı.
Genel seçimlerle ilgili işler devam ediyor bildiğiniz üzere.
İl Başkanı Kılıç'ın Ankara'da bulunmasından dolayı basın açıklamasını tanıtım ve medyadan sorumlu Başkan Serdar Yener yaparken, Yener açıklamasında genel merkezimiz tarafından yirmi üç Mart Pazartesi günü tüm Türkiye genelinde olduğu gibi ilimizde de sivil toplum kuruluşları yönetim kurulu üyelerinin katılacağı bir anket çalışması yapacağız.
Araştırma devam ediyor. Ee, bununla ilgili genel merkezimizden dün akşam bir haber var. S T K'lara sandık kurulmasıyla ilgili pazartesi günü organizasyonumuz yapacağız.
S T K üyeleri burada kimi milletvekili görmek istiyor anketi yapılacak diyerek konuşmasını sürdürdü.
Pazartesi Adapazarı Nikah Sarayı'nda e, tüm S T K'ları davet etmeyi planlıyoruz. Sabah dokuzda başlayacak, akşam beşte bitecek inşallah. Orada gene sandıklarımız olacak. Yani S T K temayülü gerçekleştireceğiz inşallah. E, bununla ilgili e, tüm S T K'lardan onaylı yönetim kurulu listelerini isteyeceğiz. Onlardan yedi isim yazmalarını isteyeceğiz. yedi isimden az yazabilecekler ama fazla yazamayacaklar. Yani yedi isim de sınırlı olacak. Herhangi bir isim bizim tarafımızdan liste de verilmeyecek. Kimi milletvekili Sakarya'da görmek istiyorsunuz şeklinde bir talebimiz olacak. O yazılacak sadece. Zarflar kapanacak ve çuvallanarak genel merkeze iletilecek. Yani zarflarda burada herhangi bir tasnif olmayacak.
Anketin yirmi üç Mart Pazartesi günü Adapazarı Belediyesi Nikah Sarayı'nda yapılacağını belirten Yener, S T K temsilcileri en az bir, en çok yedi isim yazabilecek. Sonuç ise kamuoyuna açıklanmayacak dedi. C H P eski İl Başkanı Ecevit Keleş, üç yıl önce satın aldığı C H P İl Başkanlığı'nın bulunduğu daireyi satacağı yönündeki iddialara, o bina şahsi yerim, kira almıyorum fakat ömür boyu hediye etmedim dedi. Medyabar nokta com kaynaklı habere göre Cumhuriyet Halk Partisi'nden iki bin on bir yılında milletvekili adayı, iki bin on dört yerel seçimlerinde Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan eski İl Başkanı Ecevit Keleş, iki bin on bir yılında C H P Sakarya İl Başkanlığı seçimlerinde il başkanı olduktan sonra C H P Sakarya İl Başkanlığı için Cumhuriyet Mahallesi Doktor Kamil Sokak'ta bulunan bir apartmanın üst katını satın almıştı. C H P İl Başkanlığı üç yıl boyunca Ecevit Keleş'e ait daire hizmet verdi. Son dönemde Ecevit Keleş'in C H P İl Başkanlığı'nın hizmet verdiği daireyi satacağı gündeme geldi. Eski Başkan Keleş konuyla ilgili olarak soru üzerine kendisine ait daire için C H P'den bugüne kadar kira bedeli almadığını söyleyerek şunları söyledi. yedi Haziran genel seçimleri öncesinde bunun gündeme gelmesini anlamadım.
Şu an için öyle bir düşüncemiz yok. Ancak C H P İl Başkanlığı'nın bulunduğu bina aileme, dolayısıyla da bana ait. Sonuç itibariyle yıllardır kira bedeli almadan C H P için hizmet verdik. Seçim sonrası hayat boyu orasını hediye etmedim. İl başkanlığı sürecindeydi tüm bunlar. Çünkü il başkanlığı öncesinde verdiğim söz vardı. O söz üzerine o binayı satın aldım ve sözümü yerine getirdim. Şimdi o bina hediye edilir mi? Eşyaları, televizyonu da benim malım. Üstelik faturayı partiye de mal etmedim. Bağış olarak verdim. iki bin iki Nisan ayından, Mayıs ayından beri kira almıyorum. Bugüne kadar partiye yardım olarak da bağışlıyorum dedi. Keleş şu an için C H P İl Başkanlığı'nın bulunduğu daireyi satmayı düşünmediklerini belirterek yedi Haziran seçimleri öncesinde böyle bir şey yapılması söz konusu olamaz, mümkün değil dedi. Vali Mustafa Uygur Ortaokulu'nda matematik öğretmeni arkadaşıyla tartışan öğrencisinin kulaklarını sert bir şekilde çekerek kulağını yırttı. Aile öğretmenden şikayetçi olurken ilçe milli eğitimi ise öğretmen hakkında inceleme başlattı. Sakarya'da bir öğretmenin arkadaşıyla tartışan on üç yaşındaki öğrencisinin kulaklarını sert bir şekilde çekerek yırttığı iddia edildi. Kulağı kanadığı halde iki ders boyunca hastaneye götürülmeyen, eve de gönderilmeyen öğrencinin ailesi matematik öğretmeni M T ve okul idaresinden şikayetçi oldu. Hastane öğrenciye beş gün rapor verdi.
Problem çözüyorduk.
Olayla ilgili İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü inceleme başlattı. Olay Adapazarı ilçesi Vali Mustafa Uygur Ortaokulu'nda yaşandı. Orta ikinci sınıf öğrencisi Ümit Başer, matematik dersinde bir arkadaşının kendisine lan dediğini, bu sebeple arkadaşını uyardığını, ancak arkadaşının kendisini kovalamaya başladığını söyledi. Öğretmenin kendisini görerek kulağını çekmeye başladığını ifade eden Başer, İki kulağımı iki eliyle tuttu, yukarı aşağı sağa sola sallayarak çekti. Çok acıdı, kanlar akmaya başladı. Bana tuvalete git, kulağını, elini, yüzünü yıka gel. Bir şey olmaz dedi diyerek olayı şöyle anlattı.
Problem çözüyorduk. Ee, arkadaşım ne yapıyorsun lan dedi bana. Ben de dedim bana lan deme dedim. O da dedi sana ne derim dedi. O da beni kovalamaya başladı. Hoca da bizi, bizi gördü. Önce benim kulağımı çekti. Sonra da onun kulağını çekti. Benim kulağım bu, bu hale geldi. Kanadı. Sonra beni git tuvalete kulağını yıka dedi. Elini yüzünü yıka gel dedi. Bir şey olmaz dedi. Yıkadım geldim. Sonra derse devam ettik. Yine kanadı. İşte peçete aldım sildim. Sonra teneffüs oldu. İngilizce dersine girdik. İngilizce dersinde hoca fark etti. Ne oldu dedi. Kan, hocam matematik öğretmenim çekti dedi. Dedi git müdüre ailenin ailene göndersin seni dedi. Tamam dedim. Hakan arkadaşımı alıp da müdüre gittik ama müdür yoktu. Müdür yardımcısının ikisi de yoktu. Dedik müdür yardımcısı yok dedik. Tamam gelin dedi. Sonra Ben de bir şey yapamam dedi. Sonra işte zil çaldı, e- eve gelme zili. Sonra geldim. Annem kulağımı gördü. Sonra babama haber verdi annem. Babam geldi, beni hastaneye götürdü.
Birisi bir milim, birisi üç buçuk milim ayrılmış, derileri çıkmış, resmen yağ çıkmış. Dış kulağın, dış kulak kapağının olduğu yer.
Evet, zarları dışına.
Yani deriden yırtılmış. Götürdüm, acile götürdüm. Polis memuru arkadaşlar tutanaklarını tuttular darp nedeniyle. Sonra beni kulak burun boğaza yönlendirdiler. Yani kulağı yırtık. İlaç tedavisi uygulanacak.
Peki rapor verdiler mi?
Ya, raporu verdiler. Evet, savcılıkta şu an rapor.
Kaç gün verdiler?
Ya okul raporu beş gün. Ama şu an çocuğumun psikolojisi biliyorsunuz. Yani burada kızım var, e, ailesi burada.
Evet.
Ben bunu nasıl göndereyim okula? Psikoloğa götüreceğim. Oradan da rapor alacağım. Hoca adamdan korkuyor ya. Utanmaz adamlar bir de buraya gelmişler altı yedi kişi.
Evet.
Evde ailesi, eşim var. Bunlar ağlıyor, beni arıyorlar. Gel, geldiler kapıya diye. Madem suçun yok niye geliyorsun ya? Git savcılık görürsün sen de.
Onun arkadaşını da almışlar gelmişler taksinin arkasına.
Hı hı.
Ben hiçbir şekilde muhatap olmadım. Öyle çektiler gittiler yarım saat sonra.
Şikayetçiyim ve o dün de geldikleri gün de o hepsinden geldim, eşimi ve ev sahibini aldım. Doğru götürdüm karakola. Aynı gün gene şikayetçi oldum, beni rahatsız ediyorlar diye. Ya beni hapse atsınlar. Ben çocuğu okula okula göndermek istemiyorum arkadaşım.
Hiçbir şekilde oraya göndermek istemiyorum.
Benim çocuğumun geçen sene takdirnamesi vardı. Ver yerim ona.
Evet bak, teşekkür aldı çocuğum ya.
Teşekkürü vardı. Adam korka korka baba beni gönderme, baba beni gönderme. Çocuk korktu, korkudan ne yapacağını şaşıyordu ya. Böyle bir şey var mı ya? Basit, çok basit. Kocaman, kocaman. Yani büyük değil, kocaman bir iftiradır bu ya. Bunu yapar mı ya? Kardeşi hüngür hüngür ağlıyor. Çocuk bile psikolojisi bozuldu. Okula ben de gitmeyeyim artık diyor çocuk.
O kaçıncı gün?
Benim de yolumu keserler diyor. Bu çocuk korkuyor. Okul burası ama bu çocuk korkuyor.
Çocuk işe gidiyor.
Sakarya İli Arı Yetiştiricileri Birliği Tarım Danışmanları, danışmanlık alan arıcıları ilçe ilçe köy köy gezip ziyaret ederek oksalık asit uygulaması konusunda üreticileri bilgilendiriyor. Sakarya İli Arı Yetiştiricileri Birliği Tarım Danışmanları, tarımsal danışmanlık hizmetleri kapsamında danışmanlık alan arıcıları ilçe ilçe köy köy gezip ziyaret etti. Sakarya İli Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mustafa Ör konuyla ilgili yaptığı açıklamada tarım danışmanlarımız Sakarya'nın tüm ilçelerini ve köylerini ziyaret edip tarım danışmanlığı alan üyelerin istek ve şikayetlerini dinledi. Yapılan ziyaretlerde Varroa mücadelesi arıcılarımıza anlatıldı diyerek konuşmasını sürdürdü.
Varroa mücadelesinde oksalik asit uygulaması. E, oksalik asit bilindiği üzere organik bir asittir. Balda kalıntı yapmaması bizim için en önemli. Yani varroa mücadelesinde kullandığımız ilaçlarda en, en fazla istediğimiz şey balda kalıntı yapmaması. Biz de oksalik asit uygulaması yapıyoruz kalıntı yapmadığı için.
Ee, en büyük problemlerden biri de varroa ilacı. Varroa ilacı kalıntı bırakmayacak, balda ve kovanda kalıntı bırakmayacak bir e, ilaç olması gerekiyor. Onun için bu oksalik asidi ilk defa e, birlik aracılığıyla ve üyelerimize ücretsiz, hiçbir karşılık almadan Ücretsiz olarak e, yapıyoruz. Şu anda e, organik balla alakalı yoğun bir e, çalışma içindeyiz. E, organik bilindiği üzere hemen bir yılda olmuyor. Bir geçiş dönemi var. E, ikinci ve üçüncü yıl organik bal elde ediliyor. E, bu şekilde ilaçlayabilirler veya e, birlikten alıp tekrardan yeni ilaçlamalarda makinalarla e, ilaçlayabilirler. E, bu da bir güzel bir hizmettir. Bunu da böyle başarıyla e, tamamladığımız için mutluyuz. Arkadaşlarıma da bu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum.
yüz bir yaşındaki Rüveyde Nine görenleri hayrete düşürüyor. Asırlık çınar çorap örüp kışlık odun ihtiyacı için odunu bile kesiyor. Akyazı ilçesinin Alaağaç mahallesinde yaşayan Hicri takvime göre bin üç yüz otuz beş doğumlu yüz bir yaşındaki Rüveyde Öztürk enerjisiyle görenleri hayrete düşürüyor.
Fatma oturuyor.
Asırlık çınar çorap örüp kışlık odun ihtiyacı için odun bile kesiyor.
Eyvallah. Odun ne diyelim? Odun sobaya koyacağım.
Aslen Karadenizli olan üç oğlu bir kızı elli bir de torunu ve torun çocuğu olan torunun torunları da bulunan Rüveyde Öztürk, Akyazı ilçesinin Alaağaç mahallesinde oğlunun yanında yaşıyor. Şu anda nüfus kaydına göre de yüz bir yaşında olan Rüveyde Öztürk'ün çocukları ve hatta bazı torunları da yürümekte zorlanırken o ise yaptıklarıyla görenleri şaşırtıyor.
Yo, her daim öyle değilim. Aha, başım, başım aklım gidiyor. Zübeyde. Ha burada ellerim uyuşmasın diye uğraşıyorum. Daha bir şey daha kurmadım öyle. Bakalım ne edelim. Özüm tepede. Tepede mezarda. Allah rahmet eylesin. Neye gidiyor? Dört tane, iki kız beş torun çok ne bir sayamam. Gözlerim ağrıdı. Aşağıdan o kadar ben memnunum ha, yaşımdan. Hiç kim şikayetim yok. Yok. Yaş gitti. Buyur. Ey, ey, hepsi ey. Şikayetim yok kimseden. Ağrım oluyor, doktora gidelim işte biraz alıyorum soluğunu. O kadar. Saatçi Ahmet. Çok işler yaptık, ey gidi. Ha burada duran kızın annesi lan bile, ey gidi.
Sırgan toplar mısın diyor.
Sirgan.
He, toplayabilir misin diyor sırgan.
İsteği mi? E toplarım, ben dedim, la toplarım.
Diyor.
Onu isteği değilim.
Yok, sana diyor toplayabilir misin?
To toplarım ha.
Sağlığın vücudu.
Ne bileyim ben.
Sakarya Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mustafa Yıldız, belediyeler bilinçli ilaçlama konusunda uyardı. Sakarya Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mustafa Yıldız, baharın gelmesiyle birlikte sineklerin hızlı bir şekilde üremeye başlayacağını belirterek belediyeleri bilinçli ilaçlama konusunda uyardı.
Yıldız yaptığı açıklamada sineklerin su birikintileri ve bataklık gibi yerlerde çoğaldığını ve bu yerleri ilaçlamanın tam zamanı olduğunu söyledi. Bu yerlerde mücadele yapılmazsa yazın yapılan çevre ilaçlamalarının tabiatı, yeraltı suları zehirlemekten başka hiçbir faydasının olmayacağının altını çizen Yıldız, belediyelerin çevreyi her türlü kimyasallarla yapacağı ilaçlamaya veteriner hekim olarak karşıyım. Hem faydasız hem de çok zararlıdır. Bu ilaçlamadan özellikle topraklarımız, yanında yeraltı sularımız, bahçede yetişen sebze ve de meyvelerimiz zehir deposuna adeta dönüşmektedir. Bu da kimyasal zehirlerden kaynaklanan kanser vakalarını arttırır dedi.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden cuma, haftanın son günü, son yorumu diyelim. Hafta içi ana haber bültenlerinde beş gün süreyle bu yayınlar devam ediyor. Evet, yine domuz gribi tehlikeli sinyaller vermeye başladı. Haliyle grip, gribal enfeksiyonlar mevsim hastalıkları bildiğiniz gibi. Ancak domuz gribinin çok tehlikeli olduğunu geçtiğimiz yıllardan biliyoruz. Bu günlerde de yine gündemde, yine Türkiye genelinde son dört beş günde beş on kişinin hayatını kaybettiği söyleniyor. Bakanlık bu konuda açıklama yapıyor. Herhangi bir salgın söz konusu değil diye. Böyle olmasına rağmen son Maltepe'de de dün e, yine orta yaşlarda birinin domuz gribinden hayatını kaybettiğini biliyoruz, tanıklık ettik. Haber bültenlerine de yansıdı. Yani bakanlık domuz gribiyle ilgili bir tehlike yok dese de domuz gribinden ölenlerin sayısının yaklaşık ona yaklaştığı söyleniyor. Haliyle domuz gribi ilk Amerika ve Meksika'da ortaya çıkmış. Yine bazı önemli ülkelere yayılmış bu domuz gribi. Yayıldığı ülkelerde fazlaca can kaybına sebep verdiğini biliyoruz. Geçtiğimiz yılı önceki, geçtiğimiz yıl değil önceki yılda Türkiye'de baş göstermişti ve çok fazla sayıda da domuz gribinden hayatını kaybedenler olduğunu biliyoruz. Domuz gribinin böyle bir tarihçesi var. Yani Meksika ve Amerika'da ortaya çıkmış, birçok ülkeye oradan yayılmış. Yayıldığı ülkelerde de zaman zaman ölümlere yol açmıştı. Peki domuz gribinin belirtileri neler? Yine hekimlerden edindiğimiz bilgi, internetten elde ettiğim bilgiye dayanarak söylüyorum. İşte şiddetli ateş, baş dönmesi, baş ağrısı, boğaz ağrısı, halsizlik ve vücutta yorgunluk ve kırgınlık olarak adlandırılıyor. Yani birçok hastalığa benzeyen özellikleri var belirtiler açısından domuz gribinin. Bu bakımdan herkes dikkatli olmalı. Domuz gribinden ölenler var.
Sağlığımız bizim için önemliyse hiç değilse bu mevsimlerde biraz daha kendimize önem vermeliyiz diye düşünüyorum. Bir ikinci konu da biliyorsunuz AK Parti'de artık işler netleşiyor. İşte yetmiş üç kişiyle yarışa ve süreç başlamıştı. Yarış başlamıştı aday adayları için. Sonra çeşitli iddialar, varsayımlar ortaya atıldı. yetmiş üç, yetmiş üç kişiden yirmi bire düştü dendi. Sonra yirmi bir on dörde düştü deniliyor. Yazılıp çiziliyor. Bu konuyla ilgili spekülasyonlar çokça ortada. Ancak il başkanı bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Henüz net bir şey yok. on dört belli değil. Bu önümüzdeki haftanın sonuna doğru belki sayı on dörde düşecek ama bugüne kadar on dörde düştü, düşülüyor, on dördün içinde yer alan isimler bunlar diyenlerin e, haberi doğru değil. Bu gelişmelerin aslı yok. Adı geçenlerin aslı yok. on dördü oluşturan listenin aslı yok. E, Bu bakımdan il başkanı da böyle bir açıklama e, yapma durumunda kaldı. Pazartesi tekrar buluşacağız.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.